Şöyle ışık açsam daha iyi. Neyse ya, ışık açmayacağım. Kapatalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim kusura bakmayın. Anlayacağınız üzere hastalandım. Evet, başım inanılmaz ağrıyor. Güya Gülsüm Hanım vloglara düzenli bir şekilde Viyana'ya geleli başlayacaktı ama ne yazık ki başlayamadım. Bir saniye. <coughs> Maalesef şifayı kapmıştım. Cevdet'ten kaptım bu arada. Cevdet bayağı hastaydı. Ondan da bana bulaştı. Öyle ama bugün kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. Sadece hala bir öksürük kaldı ve baş ağrısı, burun akması vesaire. Onun dışında iyiyim. İşe gidemedim. Evdeydim, dinlendim, bayağı rapor aldım yani. Ama söylediğim gibi bugün iyiyim. Şöyle bütün evin işlerini halletmem lazım. Ev gerçekten berbat vaziyette. Sadece bu hastalığımın sürecinde çamaşır yıkayabildim. Yani başka hiçbir şey yapmadım. Zar zor da yemek yaptım. Tabii Cevdet de sağ olsun sonrasında bir yardım etti ama hani Cevdet'in yaptığıyla benim yaptığım bir olmuyor. Yani illa benim de bir elim değecek bu temizlik konusunda. <laughs> O yüzden şimdi toparlanmışken başlamak istiyorum. Ama en önce markete çıkmam lazım. Birkaç eksiğim var. Süt falan almak istiyorum. Dünden akşam yemeğim var. Yani bugün yemek yapmam ama belki yanına pizza yapabilirim. Onun için kaşar alayım. Başka böyle yani fazla yenilik yok. Sonrasında market alışverişinden gelince size takı tanıtımı yapmak istiyorum. Onu çekelim. Onun dışında söyledim mi bilmiyorum ama ben tekrardan hala oldum arkadaşlar. Evet, yeğenim oldu. 9. ayın 29'unda doğdu. Bizim Cevdet'le düğün günümüzde. Yani evlilik yıl dönümümüz diyeyim artık. O tam o tarihte doğdu. O kadar tatlı ki yani böyle minnacık bir şey, çok tatlı bir şey. Kızımız oldu bu arada. Öyle başka bir değişiklik olmadı şu son sıra. Dediğim gibi hastalıkla geçirdim. Ama bu bir salgındı ya. Herkes şu çevremden duyduğumda şu son sıra hastaydı gerçekten. Zaten Mevlüt'e Cevdet'in kuzeni hastaydı. O gün bir toplanmıştı onlar. Ben gerçi gitmedim yanlarına. İşten çıkmıştım. Çok yorgundum ama Cevdet oradaydı. O gün hastaydı. Bilmiyorum Mevlüde'den mi bulaştı yoksa başkasından mı kaptı ama çünkü Hülya halalar falan hasta değilmiş yani annesi gil.
Bir tek sonrasında Cevdet, Leyla, Caner hepimiz hasta olduk. Öyle. Neyse bakalım, fazla lafı uzatmayayım. Ben direkt markete çıkayım ve günümüz başlasın. Evet canlar, ben şimdi eve geldim. Market alışverişini göstermeden önce size çok güzel bir takı sayfası tanıtmak istiyorum. Sayfanın adı Valor, yok yanlış söyledim. Varolera Aksesuar. Adından da anlayacağınız üzere bir takı sayfası arkadaşlar. Instagram adreslerini şuraya şöyle şimdi sabitleyeceğim. Bakın size takılarını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel takıları var ve kalitesini direkt ağırlığından da anlayabilirsiniz. Şöyle paslanmaz, renk değiştirmez, alerji yapmaz takılar bu arada. Ama detaylı bilgi edinmek isterseniz sayfayla irtibata geçebilirsiniz. Bu bileklikti ve şöyle küpeler de vardı koleksiyonda, bakın. Ama netlemede sıkıntı yaşıyorum birkaç gündür. Şöyle çok hoş duruyor bakın. Böyle kombinleyebilirsiniz. Ve bilekliğin kolyesi de var. Bu şekilde ayrı ayrı da alabilirsiniz. Yani illaki böyle koleksiyon olarak almanız şart değil. Bakın çok hoş bu da. Böyle bir siyah elbiseyle Instagram'da da bu arada çekim yapmıştım. Orada da söyledim. Böyle düz bir siyah elbisenin üzerine kolyeyi vurgulamak bence çok hoş durur. Gerçekten çok da severek takacağım. Varolera Aksesuar'a da buradan teşekkür ederim. Birazdan detaylı bir şekilde Instagram sayfalarında eklerim. Hatta buradan da direkt görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Varolera Aksesuar. Hatta mail adresleri de var. Bu arada benim komşum yine başladı <laughs> inşaatla. 6 yıldır, 5 yıldır pardon, bitmeyen inşaat hala <laughs> devam ediyor. Neyse arkadaşlar, şimdi direkt mutfağa geçelim. Size market alışverişimi göstereyim. Evet, şöyle göstereyim hemen alışverişi. Bunu Cevdet çok seviyor. Kleva markasının patates kızartmasını, pommesini. Bunlar ince oluyor diğerlerine bakarak. Diğer markettekiler kalın oluyor. Onu da Cevdet sevmiyor. Bundan aldım. Ondan sonra peçete. Bu bagetten aldım. Sarımsaklı ekmek. Bu fırında kaşarı böyle eritiyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bunu bandırıp da yiyorsunuz. Deneyin. Denemenizi tavsiye ederim. Çok harika oluyor. Domates. Ondan sonra yine kabak aldım. Bayağıdır kabak çorbası yapıyorum. Yine aldım yani. Çok seviyoruz biz bu mevsimlerde. Kaşar peynir, şimdi pizza yapacağım. Onun üzerine koyarım. Bir de şöyle pomodoro bu güzel oluyor. Barilla'nın makarna sosu. Bir de şunlarda 1+1 vardı. Yani 1 euroya geliyordu tanesi 2 eurodan.
Bundan aldım. Süt, bir de vegetam bitmişti. Vegeta aldım. Yani mini bir alışveriş oldu. Şimdi bunları bir kaldırayım. Ondan sonra direkt pizza yapımına geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi dünden yemeğim kaldı biraz. Öyle makarna Auflauf, yani gratin tarzı yapmıştım tavuklu sebzeli. Bir de pizza yeriz. Bugün de bu şekilde yemiş oluruz. Şöyle şuraya koysam durur mu? Oldu herhalde. İnşallah görüyorsunuzdur beni. Yemeğe başlamadan kendime çay yapmak istiyorum. Ama böyle bitki çayları değil. Onlardan bıktım. Şöyle normal kış çayı yapacağım. Zaten biraz daha iyiyim söylediğim gibi arkadaşlar. <coughs> Şöyle Winterzauber çayımız varmış. Bundan yapalım. Evet, sizler daha nasılsınız? Şöyle bakın, bu fincanın böyle çay kaşığı da var. Bunu İlkem arkadaşım almıştı bana doğum günümde. Diyordum ben, nerede kalmıştık? Sizler nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Sizler iyi misiniz? Aman hasta olmayın. Şu sıra herkes söylediği gibi hastaymış. Avusturya'da da bayağı hasta grip vakaları varmış. Yani bir salgın. Öyle anlayacağınız. Neyse bakalım, çayımı içeyim. Aslında bugün şey de yapmak istiyorum. Canım böyle kek tarzı bir şeyler çektim. Ama böyle hızlı da olsun istiyorum. Bir saniye bakın size göstereyim. Şöyle benim sufle kaplarım var. Bunu hemen böyle şipşak kek hamuru yapmak istiyorum. Sufle gibi ama sufle gibi değil. Çünkü ben böyle sufleyi çok sevemiyorum ya. İçi cıvık kaldığı zaman midem bulanıyor benim. Kek gibi pişireceğim. Belki birazcık cıvık bırakabilirim. Böyle bunlardan var bende 6 tane, güzel olur hemen. Akşam Cevdet de yer. Aslında benim diyete başlamam lazım artık. Yani programıma. Türkiye'de kilo aldım arkadaşlar. Tam tamına 4 kilo almışım. İnanabiliyor musunuz? Yani ipin ucunu o kadar kaçırmıştık ki akşamları oyun oynarken mesela sürekli abur cubur yerdik. Yani aşırı sağlıksız beslendik. Bir de normalde kahvaltı yapan bir insan değilim biliyorsunuz. Orada da kahvaltı yaptım ama sağlıklı şeylere yönelmedim. Hep böyle nerede sağlıksız şeyler var onlarla beslendim. İşte anlayacağınız yani tüm tatil boyunca full sağlıksız beslendim ve haliyle de kilo aldım. O yüzden ipin ucunu kaçırmak istemiyorum. Tekrardan bir başlayacağım programıma şöyle güzelce sağlıklı beslenmeme. Ama bugün değil. <laughs> Bugün değil. Bugün bu kekte kaldı aklım.
Başlarız inşallah be. Kilo bu verilir de alınır da, dert etmiyorum kendime. Öyle hayat motto mu? <laughs> Neyse bakalım, ben şimdi bu çayımı bir içeyim. Ondan sonra yemeğe başlayacağım. Pizza yapacağım söylediğim gibi. Aslında pizza yapmazdım da çünkü dünden makarna gratenimiz kaldı birazcık. İkisi karbonhidrat ağırlıklı olacak ama Cevdet öyle istedi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Kalırsa pizza da ısıtılır, yenir. Öyle bakalım. Şimdi ben bir çayımı içeyim arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. Katlanacak çamaşırlarım var. Onları katlayayım. Bakın Cevdet bana ne almış arkadaşlar. <laughs> Çok güzel leopar. Bir de soğuk bir de sıcak tutuyor yani termo. Öyle. Neyse bakalım, ben şimdi hemencecik hızlıca çamaşırları katlayayım. Daha sonra artık pizzayı yapmaya başlayacağım. Haydi bakalım. Evet, çamaşırları katladım, hallettim onları da. Şu arkadakiler de ütülenecek olanlar. Onları da hallederim birazdan. Ama yine bir soluklanayım. İki iş yapıyorum. Nefes nefese kalıyorum. Böyle yorgun düşüyorum. Hala halsizim. Yarın işe gidiyorum aslında, bakalım ama hayırlısı. 6 gün evdeydim. İşte o gün işe gittiğimde tekrardan dönmüştüm ben eve. Bayağı kötüydüm. Şefim de dedi Gülsüm iyi görünmüyorsun, eve git dedi. Öylelikle direkt doktora gitmiştim zaten. Normal planımda da 6 gün iş yoktu yani. Bir o gün vardı. Bir de normal yarın var işte. Ama yarın gideceğim. İyi hissediyorum yine de kendimi. Bakalım. Öyle bir şekilde toparlanmaya çalıştım. O bir 6 günde ama gerçekten baya kötüydüm. Cevdet kısa geldi eve, geri çıktı, berbere gidecekmiş. O berbere gitti. Birazdan da yani yaklaşık bir saat sonra herhalde gelir, bilmiyorum. Birazdan yaparım yani, hemen başlamam pizzaya. Öyle şimdi şu katladığım çamaşırları bir dolaplara kaldırayım. Şu birkaç ütülenecekleri de halledeyim.
Ondan sonra da görüşelim. Böyle çok konuşmalı bir vlog mu oldu bilmiyorum ama artık bu seferlik de böyle oluversin. İnşallah hoşunuza gitmiştir yine de. Yüzüm de inanılmaz çıkıyor bakın. Yani 4 kilonun farkı gerçekten inanılmaz. Türkiye'ye gitmeden tartıda 68 yazıyordu. Türkiye'den döndüm 72 yazdı. Şok geçirdim. <laughs> Yani ne kadar yediysem artık Allah'ım ya. Ama gerçekten söylediğim gibi o 4 kilo çok fark ediyor. Pantolonlarımdan fark ediyorum. Yani işe giydiğim pantolonlardan normalde üst kısmı bol geliyordu. Böyle yani kapanmıyor değil de sıktırıyor bacak kısmından. Çünkü ben mesela basenlerden çok alıyorum. Üst kısımdan almam. Hep benim basenlerime gider maalesef. Yani eşit bir şekilde gitmez kilom. Hep üst tarafım çok daha zayıf kalıyor bence. Bir de yüzümden de alıyorum aslında. Direkt böyle gıdığım falan çıkıyor. Ama halledeceğim inşallah. Gireceğim yine. Bir ara çok güzel vermiştim. Hatta size de çekiyordum böyle ara ara hatırlarsanız. Tartıya çıkıyordum. Çok güzel sağlıklı besleniyordum. İnşallah tekrardan o rutinime başlayacağım. Bir türlü oturtturamadım döneli. Yani bilmiyorum, olmadı. Başlayamadım. Aslında Cevdet de başlamak istiyor. O da diyor ben de çok kilo aldım, birlikte başlayalım diye. İkimiz başlayınca çok daha iyi oluyor. Yani iki farklı yemek yapmamış oluyorum. Birlikte sağlıklı beslenmiş oluyoruz. Benim için daha kolay oluyor. Bakalım ona da teklif edeyim, bir hazır mısın <laughs> başlayalım diyeyim. O fitness'e de başlamak istiyorum ama ben fitness'e gitmeyi pek sevmiyorum. Bilmiyorum, aslında spor yapsam çok çok daha hızlı kilo veririm. Ama ben bilmiyorum ya, yazıldım bir kerinde gittim, gerçekten düzenli bir şekilde gittim. Yani bir kez gidip de ikinci kez gitmemezlik yapmadım. Ama sürekli devamlılığını getiremedim onun. Ve de kaydın hep kalıyor orada. Aylık ödeniyor. Hemen mesela kaydını silemiyordun. Biz kaydını sildikten sonra bir sene daha ödeniyordu. <clears throat> Yazık oldu. O yüzden kaydımı sildirdim, yani gitmiyorum. Evde bu süreç içerisinde çok hareket etmiştim. Temizlikte olsun. Böyle yani mesela televizyondan şey açıyordum. Spor programları var böyle YouTube'da. Pilates yapıyorlar. Onu yapıyordum. Yani evde de aslında gayet de yapılır. Ve hula hoop çeviriyordum. Hula hoop'un da çok etkisi vardı. Ama ben hula hoop'u çok yapmıyordum. Çünkü benim de size de söylediğim gibi basen, bel kısmında bir sıkıntı yok. Alt kısımda bir sıkıntı. O yüzden hep bacak hareketleri, bacak çalıştım. Yani hep yapmasam da yapmaya çalıştım. Tabii ki de diyetinizi destekliyor. Yine başlayacağım ama inşallah. Bakalım.
Canlar, biz yemeğimizi yedik. Aslında sufle de yapacaktım ama hiç halim yok gerçekten. Ne kadar canım istese de yapmayacağım galiba. Dinleneceğim şimdi yine. Biraz başım ağrıyor. Hap içeceğim ama yine de size de vlog çekmek istemiştim. Yani boşlamak istemiyorum. 7 gün geçmiş yine arasından. Biraz bir kendime geleyim, toparlayayım. İnşallah başlayacağım. Çok özledim ben de böyle eskisi gibi vlogları çekmeyi. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Bu vlog da böyle oluversin. Dediğim gibi kanalı yine de boş bırakmak istemedim. Umarım yine de severek izlemişsinizdir. Bir sonraki daha dolu dolu içerikli videomda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.